Evet, öncelikle T3KYS sistemine giriyoruz. T3KYS yazıyoruz ve t3kys.com'a giriyoruz. T3kys.com'da öğretmen ve öğrenciler, danışman öğretmen ve takım öğrencileri için ilk yapılması gereken şey sisteme üye olmak. Sisteme üye olmak zaten çok kolay. Bir kullanıcı adı belirleniyor. E-posta adresi, parola belirleniyor. Kullandığınız bir e-posta adresi olsun. TC vatandaşı kısmında evet deyip kimlik numaranızı seçiyorsunuz. Buradaki bilgileri tam ve doğru olarak doldurmanız bekleniyor. Ülke adres bilgilerinde Türkiye, İzmir ya da işte hangi şehirdeyseniz ilçeniz ve mümkünse okul adresi verilsin. Daha rahat olur. Herkes için aynı bir adres olur. Eğitim bilgilerinde danışman öğretmen mezunum seçip lisansı seçtikten sonra, lisans ya da yüksek lisans ya da doktorayı seçtikten sonra üniversiteyi ve şeyi. Ancak burada önemli olan şey şu. Öğrenciler için mezunum kısmı işaretlenmeyecek. Lise öğrencileri için ya da ortaokul öğrencileri için burada şu anda hala hazırda okuduğu okul hangisi ise seçilecek okul türü. Buradan okulları işte Anadolu Lisesi, okulunuzun ismini yazıp aratabilirsiniz. Daha sonra kişisel verilerini koruma muvakkatlamayı okudum, anladım, kabul ediyorum. Robot değilim deyip üye ol diyoruz. Buradaki önemli nokta şu. Danışman öğretmenler mezunumu işaretleyip mezun olduğu son doktora, yüksek lisans ya da lisans öğretim programını yazıp okulunu seçiyor. Bölüm, fakülte seçiyor. Öğrenciler ise mezunum kısmını işaretlemiyor ve hali hazırda okudukları okul bilgilerine giriyorlar.